Sadece büyük insanlığın değil, aynı zamanda doğamızın, ağacımızın, hayvanların ve tüm canlıların yaşam hakkının gözetildiği, ezenin, sömürenin dışlandığı, insanın insana kul olmadığı bir yeni yaşamı kuracağımıza derin inancımla değerli halklarımızı selamlıyorum. A K P M H P bloğu istiyor ki iki bin yirmi üç bütçe anlatısı Alice Harikalar Diyarındaki masal gibi olsun. Ama yağma yok. H D P olarak bu kürsüden kral çıplak demeye devam edeceğiz. Bütçe paketinin biraz yanına yaklaştığınızda kesif bir ölüm kokusu, karın gurultusu, acı ve keder görüyoruz. Bu bütçe halkın ihtiyaçları için değil, Erdoğan'ın bekası, ekonomik politik tercihleri için hazırlanmıştır. Savaşa, ranta, yandaşa kaynak aktarma bütçesidir. Erdoğan Türkiye'si bir yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklar ülkesi olmakla kalmamıştır. Koca bir hapishane, işkencehane, tecrit, bazılarına göre tımarhane şekline dönüşmüştür. yirmi yılın hikayesinin spotu, bundan sonra olabileceklerin fragmanı dün bu mecliste yaşandı. Bir milletvekili A K P'li vekilin saldırısı ile az kalsın yaşamını yitiriyordu. Kürtçe konuşan bir milletvekilinin mikrofonu kapatıldı. Cinsiyetçi küfürler havada uçuştu. H D P'nin değiştirmek istediği işte bu şiddete dayanan despotik, cinsiyetçi, yasakçı anlayıştır. İklimi de insanı da koruyacak olan emek, barış, demokrasidir. Emek ve Özgürlük İttifakı olarak bunun için mücadele ediyoruz. Mutlaka kazanacağız. Amasra katliamını konuşacağım. Fakat öncelikle enerji politikalarında kârı maksimize etmeyi birinci hedef olarak gören hiçbir anlayış, bu anlayışla yapılan hiçbir yatırım emeği ve doğayı koruyamaz. Ekolojik dengeleri gözetmez. Kömür madenlerine olduğu kadar RES'lere, HES'lere, JES'lere bakarsanız da bunu görürsünüz. En verimli topraklara, Ege'de incirin, zeytinin fışkırdığı yerlere bu santrali yapan iktidarın amacı sadece yandaşa kar devşirmektir. Öte yandan derelerimiz, zeytinlerimiz HES'lere, JES'lere kurban edilirken vatandaşın elektrik faturası da her ay kabarmaktadır. Her evin ihtiyacı kadar elektrik ısınma giderlerinin bu bütçeden ücretsiz karşılanmasını talep ettik. Önergemiz reddedildi sizin tarafınızdan. Buna karşılık madenleri yandaşlarınıza peşkeş çekmeye devam ediyorsunuz. Nadir kalan kamu kurumlarından T T K Amasra işletmesine havzanın sadece yüzde üçünü tahsis ederken yüzde doksan yedisini yandaşlara veriyorsunuz. Bakın, İşte burada kırk iki madenci, madencinin katledildiği Amasra madeninin neden yaşandığına geliyoruz. Havzada iş sağlığı güvenliği politikasını baltalayan böl parçala yönet, özelleştirme rödovans sistemi Amasra'daki katliamın sebeplerinden birincisidir. üç yüz bir madencinin yaşamını yitirdiği Soma, Türkiye tarihinin en büyük maden katliamı olmuştur. Soma'dan hangi dersleri çıkarttınız Sayın Bakan? Hiç. Çünkü sorun bilmemek değil, sorun tercih etmemektir. Amasra katliamının ikinci nedeni de burada yatıyor. Bilimin yüzde yüz önlenebilir demesine rağmen Erdoğan Soma için ısrarla kaza, kader, fıtrat demişti ve ölümleri normalleştirmişti ve siz Soma'nın yargıçlarını değiştirip ceza alanların önünü kestiniz. Soma'nın avukatları sevgili Selçuk Kozağaçlı'yı ve Can Atalay'ı tutukladınız. Buradan da üçüncü nedene geliyoruz Sayın Bakan, cezasızlık politikası. Havalandırmanın yetersiz olduğu, metan gazının sürekli yükseldiği, sensörlerin üç yüz elli beş kere alarm verdiği, tali vantilatörün hasarlı olduğu, ana havalandırma aspiratörünün modernize edilmediği, ateş sertifikalarının bulunmadığı ortadayken Sayıştay raporları bunları yazarken Sayıştay raporlarını sümen altı ettiniz Sayın Bakan ve sendika, sarı sendikada sizinle birlikte sustu. İşte Amasra maden katliamının dördüncü sebebi de burada yatıyor. kırk iki can grizu patlaması da yaşamını yitirdi. Amasra'da tekrar Erdoğan sahneye çıktı ve dedi ki kader planı. Ya bu kader hep madencilere, işçilere, yoksulların çocukları üstüne mi plan kuruyor? Bu kader planı değil, bu sömürü planıdır. Yeni katliamlara davetiyedir. Bakın Amasra'da yaşamını yitiren Mehmet Bulut'un eşi Sayın Bakan. Bakın bu fotoğrafa. Öldürdüler, cinayet bu, kaza değil. Keserler, sansürlerler, siz kesmeyin diyor. kırk iki kişiyi siz öldürdünüz Sayın Bakan. Siz Sayıştay olacak dedi, siz olursa olsun dediniz. Onur istifayı gerektiriyor Sayın Bakan. Derhal istifa edin.